Konuştuğu Hande Hanım'ın Sabancı Beyefendiyle ayrılma durumu var ya. Biraz da oralardan soracağım. Mutfak, size kolay sorular sordum. <laughs> Mutfaktı, beslenmeydi. Şimdi bakalım bu ayrılık, aşk acısı falan ne olacak göreceğiz. Şimdi çok uzun süreden beri zaten beraberlerdi. Fakat biz çok uzun süre önce, yaklaşık üç ay önce de ayrılacaklarını biraz böyle biliyorduk. Bir dizi çekildi efendim. Hocam ben açıklıyorum ki <laughs> hani belki takip etmiyorsunuzdur diye.
Tabii tabii. Ben e, çok takip ediyorum. Tabii ki kıymetli hocamız, <laughs> yorumcumuz var ama e, ben e, onların eğer e, vakit kalırsa hem beslenmesi hem e, üstüne yüklenen toplumsal sorumluluklar, biraz ondan bahsetmek isterim. Çünkü örnek veriyorum, bugün bir petrol e, almaya gidiyorsunuz. E, orada kadın bedeni, kadın figürleri ya da bir oyuncu şişmanladığı zaman linç edilebiliyor. Biraz belki o kısımlarda vakit olursa değinmek isterim.
Evet, alır, tabii ki, tabii ki. Ee, şimdi bilmiyorum sizler de hanımefendiler sormuyorum ama estetik var mı yok mu? Fakat Hande gereğini yaptı.
Yok.
Meşhur bir hanımefendi oldu. Ee, biraz ufak tefek rötuşlarla da gayet başarılı bir sanatçımız. Ee, uzun süreden de beraberlerdi. Çok güzel tatiller vesaireler yaptılar, geldiler. Fakat Hande Hanım bir oyuncu ve işini yaptı. Ee, büyük sıkıntılar çıktı. Önce biraz belli etmemeye çalıştılar. Ve e, beyefendinin annesi de devreye girince durum maalesef ayrılıkla sonuçlandı. Hepimizin hayatından bir sürü şeyler geçti. Ayrılık acısı, aşk acısı çektik. Dünyanın başına yıkıldığı anlar oluyor insanların hayatlarında. Ee, bir sürü hayaller yok oluyor gidiyor. Ee, ben eminim ki mesela bu çift birlikteyken beraber evlilik hayali kurdular. Düğün hayalleri kurdular, değil mi? Belki bebek hayalleri kurdular. Artık bunlar maalesef olmayacak. Bunları sindirmek için birçok sıkıntılar ve depresyonlar yaşıyoruz. Depresyonu atlatmak, aşk acısını atlatmak, yüreğindeki acıyı atlatmak ya da kayıpları bir şekilde daha hafif geçirebilmek, yası nasıl değerlendirirseniz beslenmede. Çünkü insanın gözü hiçbir şey görmüyor, kendinden de vazgeçer durumda. Fakat atlatma dönemine geçtiğinde de bir destek istiyor. Şimdi hocam siz meditasyondan bahsettiniz ya, kahve örneği.
Hı hı.
Bir çok güzel bir şey gördüm ben. Bir programda, yabancı bir programda sanırım. Ee, bir meditasyon yaptırdı bin kişiye. Nefes aldırıp verdi. Samimiyetimle söylüyorum, ben televizyon karşısında o atmosferin, o enerjiyi hissettim. Televizyon karşısında hissettim ve bir dakikalık bir şeydi. Belki seyretmişsinizdir. Sabahleyin kalktınız ve ayrı, ayrısınız. Şuranızda çok büyük acı var, buranızda çok büyük bir kayıp var. Ee, ne önerirsiniz? Tekrar size söz vereceğim hocam.
Hı hı.
Sonra da değerli hocama da söz vereceğim. En sonunda biz buradan <laughs> ağlayarak çıkacağız.
<chuckles> Buradan gidiyoruz. <chuckles>
<laughs>
Ee, Şöyle, beden aslında kayıt tutuyor. Yani siz bir kalp kırıklığı yaşadığınız zaman ya da aslında herhangi bir şekilde hastalık dediğimiz anar-, enerji anatomisine baktığınız zaman duyguların bedende sıkıştığı yerler. Dolayısıyla da kalp kırıklığı genelde kalp bölgesine, e, sıkışıklık yaratır.
Hı.
Gerçekten kalbimiz acır ve ister istemez beden kendini bırakır. E, kapanmak ister, içe kapanmak ister. E, fakat oradan kendini çıkarmak için de kişinin tekrar yükselmesi gerekir. Dolayısıyla beden hareketi olarak baktığımızda kalp açıcı pozlar dediğimiz, kalbimizi açtığımız, yani hani sabah kalkınca şöyle bir geriniriz ya, oh deriz.
Oh falan deriz değil mi böyle mis gibi?
Aynen sesimizi kullanmak. Oh sesi, yani nefesi burundan alıp ağızdan oh diye kendi sesinizle kullanarak vermeniz dahi sizi güne motivasyonla başlatır. Yani bunlar çok küçük ancak gerçekten kullanıldığı zaman etkili. Kalbi açmak gerekir. Kişi yataktan kalktı, o güne uyandı. E, kendi sesimiz şifadır. Çünkü her şey bir titreşim.
Evet.
Her şey bir titreşim. Dolayısıyla kendi sesimizle o aldığımız nefesi ah diye bir güçlüce bırakmak. Zaten bir yerimiz ağrıdığı zaman da ister istemez o sesi çıkartıyor oluruz.
Çıkartırsın, evet doğru.
Ee, o bizim aslında kendimizi şifalandırma yöntemimizdir. Elimiz de oraya gider zaten.
Evet.
Canımızın acıdığı yerde, hani az önce dedik ya elimiz kesilse canımız orada, onun gibi. Ee, ve hareket olarak kalp açıcı pozlar, geriye esneme pozları, e, kişiye iyi gelir. Bir kişi buradayken e, yapın isterseniz, şöyle bir düşürün kendinizi, çok mutluyum deyin, mutlu hissedemiyorsunuz. Burada mutsuzum deyin, burada da mutsuz hissedemiyorsunuz. Bedenimizi kullanmak bu anlamda çok önemli. Yoga gerçekten çok etkili oluyor. Çünkü bedeni kullanırken enerji anatomisini de de aslında çakralar dediğimiz o enerji sistemine dengeliyorsunuz. Ee, ve çok basit hareketlerle bile gerçekten kendinizi hayatın içine tekrar adapte edip o ateş enerjisini hissedebiliyorsunuz.
Rahatlatabiliyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Çok önemli. Peki, tabii birçok şey halledilebiliyor yogayla ya da işte, e, besinlerle vesaire. Aşk acısı da gerçekten halledilebiliyor. Mesela ben hmm, hayatımı düşündüğüm zaman bu evreleri gerçekten çok sıkıntılı <laughs> hallere düştüğüm durumlar olmuştur. <laughs> Ve e, örnek vermeyeceğim ama kendimden evden çıkmayan arkadaşlarım, uyanmayan, yemeyen, içmeyen, e, kimseyle iletişim kurmak istemeyen e, ve bu yas dönemine aslında biraz da hadi kalk diyebilecek bir dosta da ihtiyaç oluyor. Çok şükür senin çok güzel dostların var. E, bu dönemde sen ne tavsiye edersin mesela? Böyle Hande'ye söyle, <laughs> Hande Hanım'a ne tavsiye ederiz burada?
Ya biz e, kamplar yapıyoruz biliyorsun.
Hmm, süper.
E, kampları yaparken de şunu söylüyoruz. Diyoruz ki E, kamplarda hani gelin iki gün kendinize zaman ayırın. Ama gerçekten kendinize. Yani çocuksuz, eşsiz, dostsuz, anasız, babasız, sadece sana. Çünkü belki de o acıyı çekmenin bir nedeni var. Ee, belki onu çekip üzerine bir şey koyup çok daha başka bir yolda ilerleyebileceksin. Ama bunu ancak sen kendi içine döndüğün zaman, kendine değer verdiğin zaman, kendinle baş başa kaldığın zaman anlayabiliyorsun. Biz yaptığımız her şeyde böyle ufak ufak deneyimlettiriyoruz iki üç günlük. Diyoruz ki işte bak yoga yap. Görkem'in söylediği gibi aç kendini. Yüreğini aç. Ama önce kendini aç. Yediğine içtiğine dikkat et. İşte depresyonda vesairede genelde bu tip durumlarda ya çok yeniyor benim gördüğüm kadarıyla ya her şeyi kesiyorlar. Hayır, sen değerlisin.
Tabii canım.
Önce sen kendine değer ver.
Ekme, ekmeğin üstüne böyle biraz daha fazlası.
Tabii. Bir de böyle
<laughs>
<laughs>
çok tatlı Amerikan filmlerimiz var ya bizim, ondan sonra hemen dolaptan şeyler, dondurmalar çıkıyor.
Evet.
Kaşık kaşık yeniliyor Amerikan filmlerden özelliklerimiz.
Tabii tabii.
Ee, ama öncelikle kendine değer vermen lazım. Bana sorarsan her acı geçiyor. Ufak da olsa yer bırakıyor tabii ki herkeste. Ama sonuçta geçiyor.
Deneyimdir o.
Hayat bir deneyim. O deneyim yolculuğunda yürüyorsun. Ee, ama burada bunu atlatmak için kendine değer vermen ve birazcık da bence bakış açını değiştirmen lazım. Hani evet canım acıyor, evet canım acıyor, öyle oldu, böyle oldu. Oldu ama şimdi sırada ne var?
Ne?
Birazcık bir sağa doğru bakmak lazım. Belki solda başka bir yol var. Hangi yoldan gitmen gerekiyor?
Ya da belki senin için hayır oldu. Her olan aslında hayırdır derler ya.
Onları hep sonra anlıyoruz.
Evet.
Şer
Yani öyle bir durum var. Evet,
Evet.
sandığımız hayırdır, evet.
hayırdır. Hocam bu dönemlerde yemiyoruz, içmiyoruz. Ya da çok yiyoruz, içiyoruz. Ee, ya da çok zararlı şeyler içiyoruz.
Evet.
<laughs> ee, bir, e, burada müzisyen keşke olsaydı ya da çok acayip şeyler dinliyoruz.
<laughs>
<laughs> Ee, bu dönemde ne tavsiye edersiniz?
Tabii ben
Sevgili aşk acısı çeken can, can dostlarımıza.
tabii ki. Tabii ki. Şimdi e, öncelikle şöyle çok güzel bir söz söylediniz. E, her olanda bir hayır vardır diye. Yine e, inanç sistemimizde de sizin şer gördüklerinizde biz hayır e, vardır, bir hayır vardır gibi çok önemli, kıymetli sözlerimiz de var. Peygamberimizin davranışlarını incelediğimiz zaman da yine bu tarz e, çok önemli bilgileri de var. Ben şöyle düşünüyorum e, bu olayda. İlk ayrılan ya da son ayrılanlar da Hande Hanım ve Hakan Bey de değil e, Levent Bey ve biz insanoğlu olarak yaşadığımız olaylara duygularımızla bir anlam yüklüyoruz. Mesela genel olarak söyleyeyim, bu herkes için geçerli olmayabilir. Güneşli havaya hava çok güzel derken yağmurlu havaya hava çok kötü diyoruz.
Hmm.
Ama oysa ki insanoğlunun yağmurlu havaya da ihtiyacı var. Ben o gün belki giyeceğim kıyafete, belki düğün makyajım için yağmurlu havaya hava kötü diyorum. Oysa ki düşünsenize bir yıl hava yağmurlu olmasa, yağmur yağmasa dünyanın sonu gelebilir. O yüzden de insanoğlu biraz menfaatlerine göre iyi ya da kötü diyor.
Tabii canım.
Şu an Yaşanılan durumlara göre de her ikisi de, her iki kişi de e, gayet hani hem e, varlık açısından hem imkan açısından üst tabaka insanlar. O yüzden de ben her ikisi açısından da çok büyük sorun olacağını sanmıyorum. Yarın öbür gün her ikisi de e, fotoğraf paylaşmaya, eğlenmeye, video paylaşmaya devam edecekler. Ha, iç, içlerinde ekstra bir e, acı olabilir ama ben bu acının da dozu yavaş yavaş azalarak e, azalacağını düşünüyorum. E, bu bir. İkincisi, ikinci kısımda az önce de ifade ettiğiniz gibi evet şu an e, kendi açısından üzüntülü bir durum olabilir ama belki de bu her ikisi açısından da hayırlısı olacak.
Hayır.
Belki de tekrardan bir barışma durumları olacak ama ben bu olayları yağmurlu havayla e, güneşli hava örneği gibi e, düşünüyorum. Her ikisi açısından da umarım e, hayırlısı olur gerçekten. Şimdi neden mesela onlara dikkat ettiğimiz zaman pembe sürekli çekirdek yiyip çekirdek atıyor? Bu aslında bu doğru bir bilgi. Çekirdek hakikaten e, triptofan amino asit dediğimiz bir amino asit var. Çekirdek, kabak çekirdeği, ay çekirdeği bunlar triptofandan çok zengin. Ve triptofan vücudumuzda serotonine, dopamine dönüşüyor. Serotonin ve dopamin de mutlu olmamızı hissediyor. O yüzden mesela beslenme alışkanlıklarımıza biraz kabak çekirdeği koymak, biraz ay çekirdeği koymak, özellikle kolin kaynağı olan ve omega üç kaynağı olan işte ceviz mesela avokado, ceviz koymaya çalışmak, fındık koymaya çalışmak bu tarz duygu geçişlerini, duygu durum toparlamalarına da çok çok yardımcı olur.
Hmm. Hmm.
Bir de yine İbn Sina'dan örnek verdik. Ben de oradan devam etmek isterim. Bu özellikle vebanın çok yaygın olduğu dönemlerde bir kişi çok çaresiz bir şekilde İbn Sina'ya soruyor. Diyor ki ya üstad diyor, vebanın gerçekten çözümü yok mu diyor. Ve İbn Sina'nın vermiş olduğu cevap şu: çözümü var diyor ama her şeyden önce diyor insanların içindeki korkuyu yenmek lazım. Korku en büyük hastalıktır diyor. İşte korku, endişe, kaygı en büyük hastalıktır diyor. Peki diyor çözümü ne diyor? Müzik dinlensin, oyun oynansın diyor. Yani müzik ve e, salgınlar ve hastalıklar müzik ve oyun oynanan yere e, <laughs> evet e, salgınlar ve hastalıklar müzik olan yere gelmez, e, eğlence olan yere gelmez.
Hadi bakalım o zaman.
Tabii ki benim bu eğlenceden kastım hav hav müzikleri değil tabii ki. Yani güzel insanlara katkı sağlayan bu <laughs>
Hocam illa dava istiyoruz değil mi yani? <laughs>
Yani şeyde daha böyle anlamlı şeyler. Bu benim bakış açım tabii ki. Hani böyle bu ilahi de olabilir, bu meditasyonda olabilir, bu yoga da olabilir, bu anda kalmak da olabilir ama bilimsel bir şey söyleyeyim Levent Bey. Alfa derecesine titreşen meditasyon müzikleri mesela yedi yüz kırk bir hertz ya da işte beş yüz seksen hertz, bunlar insanın odaklanmasına da çok katkı sağlıyor. Ben hem bir beslenme uzmanıyım, diyetisyenim hem de aynı zamanda halk sağlığı araştırmacısıyım. O yüzden benim e, tavsiyem bunu sadece bu iki şahsın özelinde değil, genel e, acı çekenler özelinde kabak çekirdeği yesinler, müzik dinlesinler, güzel kendilerine katkı olacak şeyler yapsınlar.
Şahane hocam. Teşekkür